Sevgili Bir Baksana TV seyircileri, aboneleri, bizi takip eden tüm dost ve arkadaşlarıma, seyircilerime önce merhaba diyor. Malumunuz Covid-19'dan dolayı yasaklar var. Yasaklardan dolayı çekimler kısır döngüde yapıyorduk ama şimdi tam kapanmadan dolayı herhangi bir çekimler yapamıyoruz. Bizim dileklerimiz şu, inşallah bu Covid olayı bayramdan sonra kalkar, yok olur. Rabbime dua ediyoruz ki bu hastalıkları tüm Türkiye'den, tüm Müslümanlardan, tüm insanlık aleminden kaldırsın diye dualarımızı ediyoruz. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Gelecek şeker bayramınız mübarek ve kutlu olsun. Hayırlarınız, dualarınız, yapmış olduğunuz ibadetleriniz, okuduğunuz Kur'anlar, namazlarınız Allah-u Teala katında kabul etsin. Sevgili Bir Baksana TV seyircileri, inşallah biz Bir Baksana TV olarak 2 ay, 3 ay sonra biz zaten büyük bir yerlere çıkacağız. İnşallah o büyük yerlerde çekimlerimiz daha kaliteli, daha güzel, daha verimli olacaktır. Tabii kadınlara ele alacağız, kadına şiddete ele alacağız. Dizimiz var, dizilerimiz var. Programlarımızda, söyleşilerimizde sağlık köşesimiz olacak, sanatçı köşemiz olacak. Her türlü çalışmalarımız inşallah hızıyla devam edecek. Benim dileğim şu, ne olur bizleri takip ederken izlediğiniz işte skeçlerimiz olsun, görüntülerimiz olsun, videolarımızı paylaşınız, dağıtınız ya diğerleri de izlesin ve abone yapmanız bizim için çok önemli. Çünkü büyük bir aile olmayı hedefliyoruz. Eğer büyürsek çok insanlara ekmek, iş, aş kapısı olacaktır inşallah. Dileklerimiz o. Bir de şunu söylüyorum. Ajans kurduk. Ajansımızda kayıtlar ücretsiz, resimler ücretsiz. Herhangi bir şey ücret almıyoruz. Kurs vermeye başlayacağız. Kurslarımız da ücretsiz. Para filan talep etmeyeceğiz. İnşallah yönetmenlik olsun, yazarlık olsun, senaristlik olsun, oyunculuk olsun, kameramanlık olsun, ışık ve set amirliği ve prodüksiyon amirleri, ya film koordinatörleri olmak için kurslardan geçireceğiz. İnşallah bizim bu camiamıza, dizi camiasına, reklam camiasına, film camiasına güzel yeni yetenekleri yetiştirmeye çalışacağız. Bizle beraber olursanız biz mutlu oluruz. Biz Geldik gidiyoruz. Bizden sonraki insanlar bir şeyler yapsın istiyoruz. İnşallah, inşallah dediklerimi dikkate alırsınız. Tabii ki içinden, yüreğinden gelen insan kardeşlerimiz gelsinler, müracaatını yapsınlar ve hiç herhangi bir ücret almadan bu işleri tek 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 öğrensinler. Senaryo nasıl yazılır? Senaryo nasıl oluşur? Nasıl gelişir? Nasıl yapılır? Tabii her senaryo aynı senaryo değildir. Senaryonun çeşitlikleri vardır. Mesela komedi senaryoları vardır, işte drama vardır, işte aksiyon vardır, macera vardır. Var oğlu var. Onun için bunun temelini öğrenmek şart. Dünya sinemasını bilmek şart. Türk sinemasını bilmek şart. Onun için geçmişteki abilerimiz, üstadlarımız bizlere ne bıraktı öğrendiysek onların üstüne katarak yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu kısır döngüde yapamadığımız çok şeyler var. Mesela mekanlarımız eksik, aynı yerlerde hemen hemen her şeyi çekiyoruz. Ama neden? İnsanları korkuyoruz. Allah korusun biri hasta olursa, herhangi biri Covid olursa, herhangi bir şey olursa mebalı neden çekelim? Niye onun sorumluluğunu alalım? Diye onun için biz kısır döngüde her çekimimiz kaç saat sürüyor biliyor musun? 3-4 saatte bitiriyoruz. 3-4 saatte de kurgusunu yapıp öyle yayınlıyoruz efendim. Onun için bundan sonraki çekimler inşallah bu Covid olayı kalkarsa daha düzgün olacak, daha kaliteli olacak. Bayanlar çoğalacak, genç kuşak kardeşlerimiz çoğalacak, oyuncular çoğalacak. İnşallah hep beraber olacağız. Bizleri desteklemeye devam ediniz efendim. Abone olmayan arkadaşlara abone yapınız arkadaşlar. İnşallah, inşallah bizler YouTube'un söylemiş olduğu saat ve abone olayını tamamlarsak biz de varız diyeceğiz. Bir kanalda kalmayacağız. Bir Baksana 12 tane kanal hedefliyoruz. Çünkü her kanalda insanlar ekmek yesin istiyoruz. Büyük bir şeyler düşünüyoruz. Onun için sizlerin büyük desteklerine ihtiyacımız var. Hem buradan da şu ana kadar Covid'den dolayı, tam kapanmadan dolayı görüşemediğim benim sevgili oyuncu arkadaşlarım, bana bugüne kadar destek veren insanlarım, onlara da hepsine saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Onların herhangi bir çıkarı olmadan bana destek verdiler. Veli Kabak olsun, diğer Aytanlar olsun, Yasin Korkmaz olsun, Hüseyin Musa olsun, Hüseyin Şahin olsun. Evet, diğer oyuncu arkadaşların listesi de var burada. Buradan devam edeyim diyorum. Reyhan Günal, Özgür Sevinçkan, Yusuf Ziya Tanrıverdi, Turan Baskın, Zekeriya Şimşek, Ersin Gebze'den ve ablası kaptanımız var. Berk Faruk, Emre Şahin, Urfi Şafak Sezer, Ferhat Bahadır, Usra Bulut, Dursun Yıldız, Cüneyt Şahin, Mustafa Akyol, Şeniz Özvaranlı, Hamide Özçelik, Vedat Karadeniz kardeşim, Selçuk Yıldız, Sultan Kızıl Toprak, Duriye, Sonur Yanık, Son Yanık, İbrahim Ağırbaş ve diğer isimleri telaffuz edemediğim, hatırlayamadığım arkadaşlar da tabii ki bu bir Baksana TV'ye katkıları vardır. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer bayan oyuncu arkadaşlarımız olsun. İsimlerini mesela unuttuğum arkadaşlarım var. O tüm Bir Baksana TV'de işte Mustafa Altınmakas, Turan Baskın, tüm arkadaşları, Allah onlardan razı olsun. Bana destek oldular. İsimlerini unuttuğum arkadaşlarım da gönül koymasınlar lütfen. Onlara da Allah razı olsun. Bana destek oldular. Tabii ki destek olanlar da derler ya, bal tutan parmağını yalar. İnşallah dileklerimiz Allah'ın katında kabul olursa bundan sonraki gideceğimiz yeni yerde o arkadaşlarımız her şeyden sebeplenecekler. İnşallah diyorum. Bir de bu oyuncu arkadaşlarımdan zaman zaman teklifler geliyor. Ben hazır olmadıkları için farklı gönderemiyorum. Onlar tam hazır olduktan sonra o dizilere de girecekler, filmlere de girecekler, reklamlara da girecekler. Kısmet olursa ajansımızın üzerinden göndermeyi hedefliyoruz. Tüm arkadaşlara selamlar, saygılar diliyorum ama insanların hayatlarından, başlarından geçen olaylar vardır. Lütfen ya gelin canlı yayına çıkın bizle beraber söyleşi yapalım ya da bana yazın gönderin, senaryolaştıralım. Kısa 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 olsa da yayınlayalım. Tüm bizim Bir Baksana TV ailesiyle paylaşalım diye diliyorum. İnşallah takdir edersiniz ki Covid'den dolayı, yasaklardan dolayı farklı şeyler yapamıyorum. Ben tiplemeler yapacaktım. Çocuk olacaktım, büyük olacaktım, akıllı olacaktım, her türlü kılığa girecektim ama maalesef giremiyorum. Ben 1000 tane taklit yapıyorum ama yapamadım. Niye yapamadım? O olayın fırsatını yakalayamadık. Mesela tüm geçmişteki liderlerin sesleri, ondan sonra diyelim ki hayvan taklitleri, çocuk taklitleri, her türlü taklitler yapabiliyoruz. Ama maalesef, maalesef bu Covid'den dolayı imkanlar kısıtlı olunca hiçbir şey yapamıyoruz. Onun için inşallah sizlerin duaları, sizlerin destekleriyle bayramdan sonra Bir Baksana TV başka bir çığır açacak. Yeni yerinde olacak inşallah. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah hepinizi korusun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah aşınıza, kesenize bereket versin. Tuttuğunuz oruçlar, yaptığınız ibadetler, okuduğunuz Kur'anlar Allah katında kabul olsun. İnşallah diyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Selamünaleyküm. Kendinize iyi bakın.